Yalovalı Gökhan. La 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 lay lay lay.
Yalovalı Gökhan.
Gönüllerin
Gökhan'ı hiç sevmez o soğanı.
Batağında uzmanı.
Gökhan adamı nasıl?
Biliyorsun öyle aklımızı aldın ya.
Ee, her delikanlının bir gelişi vardır. Yukarıda kim var?
Yukarısı Şampiyonlar Ligi gibi. Galericiler, pırlantacılar. Az önce Hayati abi girdi.
Ee, geliyorum. Anneciğim.
Decimos no al racismo.
No to racism.
Nee tegen racisme.
Non au racisme.
No al racismo.
Bütün bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsin. İçine de konuşmuştuk zaten. Takım içine de konuşmuştuk zaten. Mehmet abinin bünyesi çok zayıf. Doktorlar, doktorlar tarafından da konulan bir teşhis bu. Profesörler tarafından. Molde'de Souza ile bir çalışma yaptık ikimiz kardeşimle. Bir iki, iki çeşit şey yedirdik, somon yedirdik, bir de Molde'de yedirdik yani. Zehirlendi orada Mehmet abi, yataktan kalkamadı. Sonra bu haftada bugün öğlen maç yemeğinde de somon vardı. Mehmet abi dedim somon ye iki tane, kendine gel. <laughs> Yediremedik ama.
He? Yani
Dün üç buçukta akrep girdi odama. Çok sinirlendim abi açıkçası. Onu da söyleyeceğim buradan artık. Ee, uyuyamadım. Ee, ısırsa felç kalacağız. Yani soksa bir şey yapsa felç kalacağız yani. Sinirden uyuyamadım.
Sen bir açıklık getir veya belki hoca da dahil olmak ister. Ee, şöyle bir soru işareti var. Hoca acaba senden Diego'nun Diego'yla aynı görevimi bekliyor? Aynı beklentilerim var oyun içindeki görev açısından.
Hocam şey yapsın. Hocam şey yapsın.
Ozan. Ozan Umut'u gördü. Daha oyuna girmedi. Umut ona doğru gönderiyor.